Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. L G S iki bin yirmi bir sonuçları artık açıklanıyor. Şöyle şu soru geliyor hocam, acaba sıfır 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 yani tam on ikide açıklanır mı diyor soruyorsunuz. Arkadaşlar yüksek ihtimal on ikide açıklanacağını sanmıyorum. Çünkü geçen senede biz bekledik ama açıklanmadı. Kaçta açıklandı? Sabaha doğru, işte sabah sekiz gibi, dokuz gibi, on gibi falan o civarlarda açıklanır diye düşünüyoruz. Yüksek ihtimal dokuz ve on arasında olacaktır. Neden? Çünkü e, e, millet de çalışıyor yani, değil mi? İşte adam mesai başla diyor, sekize başlıyor mesai, en son kontrollerini falan yapıyor, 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 yapıyor. dokuz buçuk falan oluyor ve o süreçte paylaşmaya geliyor. Anlaştık mı? Şimdi öncelikle bunu tabii ki biz yine bekleyeceğiz. Hatta şöyle bir şey bile yapabiliriz. Twitch'ten iki bin yirmi bir L G S yayınlanana kadar e, yayın, canlı yayın yapabiliriz. Eğer öyle bir şey istiyorsanız bir bin like gelirse arkadaşlar bu videoya hemen başlayacağız. Saat gece on ikiden başlayacağız. İşte ne zaman açıklana, açıklanana kadar Twitch'te canlı yayında olacağız. Aşağı kısma da koyarım. Gelmek isteyenler oradan sohbet ederiz. E, durumu değerlendiririz. İsteyenler için de konuşuruz orada. Evet ama bin like. Size güveniyorum. Hadi bakalım like'lara çömüşün arkadaşlar. Çömüşün ne? Şimdi arkadaşlar şimdi öncelikle şunu biliyoruz. L G S iki bin yirmi bir sürecinde açıklanacak. Puanlarımızı göreceğiz. Bununla ilgili ben sizlere videolar çekeceğim tabii ki. Puanlardan ziyade yüzdelik dilimlerin daha önemli olduğunu biliyorsunuz. Biz bu süreçte ne yapacağız? Tabii ki de tercihler döneminde başlayacak. beşinde tercihler başlayacak. İlk tercihlerimizi yapacağız. O tercihlerde de ben sizlerin yanınızda olacağım. Çok önemli, çok değerli arkadaşlar tercihler kısmı. Ondan sonraki süreçte beraber tercihleri yapacağız. Mesela şu an yarın açıklanacak ya. Yarın açıklandıktan sonra yüzdelik dilimlerinizi falan değerlendireceğiz biz. Sonra ben size bir form oluşturacağım. O forma işte istediğiniz o liselerin e, isimlerinizi yazın. İşte iki bin yirmi bir, iki bin yirmi yüzdelik dilimleri nelermiş? Onları yazacaksınız. Biz karşılaştıracağız ve ben sizinle ilgili e, yani tercihlerle ilgili çok büyük çalışmalar yapacağız. O yönde hiç canınızı sıkmayın. Tercihler dediğim gibi beşinde başlıyor, on üçünde falan arkadaşlar bitecek. Ondan sonraki süreçte gene tercihler devam edecek. Yani ek tercihler olacak. Ondan sonraki tercihler, ondan sonraki tercihler. Yani okula yerleşene kadar yani seni illa bir yere yerleştireceklerdir. O yönde canını sıkma. Hocam ben açıkta kalır mıyım? Hayır. Niye kalasın ki açıkta? Kalmazsın. O yüzden illa seni bir yere yerleştireceklerdir. O yönde hiç canını sıkma. Tamam, anlaştık mı? Ee, dediğimiz gibi tercihlerle ilgili bilgiler de arkadaşlar yarın açıklanacaktır. Sonuçlarla beraber açıklanır büyük ihtimalle. Ne zaman açıklanır? O da öğleye doğru üçte dörtte falan açıklanır. Onunla ilgili de video çekeceğiz. Onda hiç sıkıntı yapmayın. Yani takip etmeyi unutmayın. L G S ve Lise Hocam kanalımızı, bizim kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Çünkü çok şey sizlerle paylaşacağız. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Şimdi öncelikle biz dediğimiz gibi yarın benim kendi beklentim odur. Ee, gece on ikide falan gece açıklanacağını sanmıyorum. Sabaha karşı yani sabah açıklanır diye düşünüyorum.
Ve tercihlerimiz de yani açıklandıktan sonra tercihlerimiz başlayacak. O beş günlük süremiz olacaktır. O beş günlük sürede çok iyi analizler yapacağız. Beraber oturacağız. Canlı yayınlar patlatacağız. Ne bileyim farklı işte formlar oluşturacağız. Bu yönde hiç sizi boş bırakmayacağız. Tabii ki dokuzuncu sınıfa başlayacağız. Sonra tercihler bitecek, yerleşeceksiniz. Sonra dokuz hazırlıklarını yapacağız. Karnında dokuzda nelerle karşılaşırsınız? Hangi dersler var? Hangi dersler daha sizi zorlayacaktır? Bununla ilgili de tabii ki çalışmalar yapacağız. Gerektiğinde konu anlatımları yapacağız. Taktikler vereceğiz. Çalışma planları yapacağız. O yönde işte canınızı sıkmayın arkadaşlar. Yine her zaman yanınızdayız dedik ve yanınızda olmaya da devam edeceğiz dedik. Dediğimiz gibi biz yani sonuçları beraber zaten ben sizlere hemen sonuçlar yayınlanır yayınlanmaz bilgilendirme vereceğim zaten. Arkadaşlar sonuçlar yayınlandı. Patlatın bakalım sonuçlarınız neler gelmiş, bir onları bir analiz edelim diye sizlerden bilgiler isteyeceğim tabii ki. Şimdi çok fazla da bu videoyu tutmak istemiyorum çünkü anlatılacak çok da bir şey yok yani. on ikide açıklanacağını sanmıyorum. Tercihler dönemi beşinde başlayacak. Ondan sonraki süreçte devam edecek. Bu yönde de sizlerin yanınızda olacağız. Anlaştık mı? Bu kadar bilgilerimiz. Dediğim gibi eğer saat bak şu an dokuz kırk bir falan arkadaşlar. Eğer işte yani yirmi on ikiye kadar sıfır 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 sıfıra kadar eğer bin like gelirse videoya oturacağız Twitch'te beraber sonuçlara kadar arkadaşlar canlı yayın açacağız. Orada eğleniriz, sohbet ederiz, bir şeyler yaparız yani. Evet, şimdilik kendinize iyi bakın. Dediğimiz gibi biz sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz ve bu işi beraber halledeceğiz. Allah'a emanet. Görüşürüz.